Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. Buralarda hava 38, 39, 40 derece ama ben maalesef bir gribal enfeksiyona yakalandım. Bunun için sesimden kaynaklanan veya halimden kaynaklanan olumsuz durumlar için videonun en başında sizlerden özür dilemek isterim. Biraz rahatsızım çünkü çok böyle enerjik olmayabilirim. Sesim de çok dolu dolu çıkmayabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. İkinci olarak da bugün günlerden çarşamba malumunuz soru cevap videomuz var. Soru cevap bölümümüzün 8. videosu olacak bugün. Yine güzel sorular var bu hafta için. Bunları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Sormuş olduğunuz sorulara karşılık elimden geldiğince sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Sorularınızı her zamanki gibi Word dosyasına aktardım arkadaşlar. Sorulara geçmeden önce de video hoşunuza giderse, işinize yararsa kanala abone olup videoyu da beğenirseniz memnun olurum. Bunun için de şimdiden teşekkür ederim hepinize. İlk sorumuzla başlayalım. Doas örneğinde size bir sorum olacak. Doas ya da Tüpraş fark etmez. Doas son temettüsünde %30 gibi yükseldi ve 414 TL'ye kadar çıktı. Şimdi 300 TL civarı. Temettü için biriktirenler böyle yükselişlerde satıp düşünce almalı mıdır? Böyle lot arttırabilir miyiz? Yoksa artışlara bakmadan sadece temettüyü alıp biriktirmeye devam etmeliyiz? Malı kaptırmak diye bir terim var çünkü demiş. Arkadaşlar temettü yatırımcısı zaten uzun yıllık yatırımcı olduğu için, uzun yıllarca yatırım yapacağı için eğer en tepeden almadıysa bir hisseyi, düşüklerden maliyetlenmeye başladıysa Doas 414'ten 300 liraya düşünce daha da memnun olmuştur. Çünkü aylık alım yapıyordur veya toplu alım yapıyordur ve maliyet düşürüyordur. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Bunu her zaman zaten söyledik. Temettü için birikim yapan bir insan böyle yükselişlerden malını satarsa eğer tekrar aynı hisseyi belki daha düşükten alacak ama belki de daha yüksekten alacak, bilemezsiniz. Tekrar aynı hisseyi aldığı zaman bu sefer yıllarca uğraşıp düşürdüğü maliyetini çok fazlasını yükseltmiş olacak. Temettü için yatırım yapanlar da böyle yükselişlerde satıp düşüşlerde tekrar geri almak çok uygun değil. Benim kendi kanaatimce, benim kendi görüşümce. Ama bunlar benim görüşüm. Siz nasıl isterseniz o şekilde yatırımcı davranışı sergileyebilirsiniz. İkinci sorumuz, emeğinize sağlık. Ben de uzun vade yatırım yapmak istiyorum. En az 5-10 yıl fazlası da olur demiş. Çok güzel. Yalnız benim merak ettiğim bir konu var. Savaş, deprem, Covid gibi doğal afetlerde borsa düşerken bile satmayıp bekleyecek miyiz? Ya da satıp iyice düştükten sonra mı geri alacağız? Bunu merak ediyorum. Sizin çok tecrübeniz var bu konu hakkında, ne tavsiye edersiniz? Şimdiden teşekkürler. Aslında yukarıdaki soruya benziyor biraz ama Covid zamanı kendimden örnek vereyim.
Ben hisse portföyümü yayınladım biliyorsunuz arkadaşlar. Covid zamanında hissemde çok fazla ağırlıklı olarak Tofaş, Tüpraş, İşmen ve Vesbe gibi hisseler var. Covid zamanında bunlar öyle rakamlara düştü ki ben bırakın satmayı, nereden para bulsam da bunların üstüne koysam diye düşünmeye başlamıştım. Çünkü neden? Ben şunu biliyordum. Covid sonsuza kadar sürmeyecek. Bir sene sürecek, 2 sene sürecek. Bu hisseler artık bedavanın bedavasına geldi, koca koca şirketler. Ve bunu gören yatırımcılar işler düzelmeye başlayınca bu hisselere akın edecekti. Ben de bunları bildiğim için elimden geldiğince mal almaya çalıştım. Yani sizin sorunuza gelecek olursak savaş, deprem, Covid gibi doğal afetler evet çok kötü. Allah bir daha kimsenin başına vermesin, bir daha yaşatmasın inşallah. Borsa düşerken bile satmayıp bekleyecek miyiz? Evet bekleyeceğiz. Düşünün, X hissesi aldınız Covid'den hemen önce 200 liraya aldınız. Covid patladı, hisse 65 liraya düştü ve siz aylık alım yapmaya devam ediyorsunuz. Maliyetinizin ne kadar düşeceğinin farkında mısınız? O yüzden bence uzun vadeli bir yatırımcı arkadaşlar, her zaman diyorum ya borsanın %80'i %90'ı psikolojidir diye. Psikolojisini dik tutup borsanın her zaman için büyük, özellikle bu büyük şirketlerin her zaman için tekrar yerlerine geleceğini, eski güçlerine kavuşacağını bilmesi gerekiyor bence. Bunu bildikten sonra sabırla beklediğinizde hem maliyet düşürüyorsunuz, hem çok fazla lot sayınızı arttırıyorsunuz, hem de çok fazla kâra geçiyorsunuz. Bana göre doğrusu bu şekilde. Ama tekrar söylüyorum, her koyun kendi bacağından asılır. Herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil. Bu benim kendi fikrim. Alsat neden yapmayalım ki anlamadım. Haftada 2 kere %10 vursak kazanmaz mıyız? Yani haftada 2 kere %10 vurmak demek haftada en az 2 hisse yakalayacaksınız ve bu 2 hisse tavan olacak demek. Yani bunu yapabiliyorsanız zaten sizin YouTube'da, benim tarzım kanallarda veya herhangi bir başka kanalda işiniz olmaması lazım. Böyle haftada 2 kere %10 vurmak borsada kimsenin harcı değil. Kısa vadede hele hiç kimsenin harcı değil. Yapıyorum diyene de ben inanmam. Açsın hesap ekstresini göstersin. O zaman inanırım. Üstadımsın derim. Sen bu işi çözmüşsün derim. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Bu arkadaşa buradan seslenmek istiyorum. 2 kere %10 vursak kazanmaz mı demiş. Evet kazanırsın arkadaşım da. 2 kere %10 vurmak bayağı bir iş yani borsada, öyle söyleyeyim. Eğer böyle bir düşünceniz varsa, bunu yapabileceğinizi düşünüyorsanız sakın ama sakın borsaya bulaşmayın. Borsa size göre bir yer değil. Hocam cevap verirseniz sevinirim. Yaşım 25. Her ay düzenli olarak sadece Tüpraş biriktiriyorum. Yani tek hisseyle devam ediyorum. Acaba yaptığım doğru bir şey mi? Düşünceniz nedir? Çok genç yaştasın bir kere. Öncelikle seni tebrik ederim. Düzenli olarak Tüpraş biriktirdiğin için de seni tebrik ederim. Ama şunu da eklemek istiyorum. Eğer gücün şu anda sadece Tüpraş'a yetiyorsa, maddi gücün, evet devam et.
Ama 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, belki 1 yıl sonra maaşına bir zam gelebilir. Daha yükselebilirsin. Biraz daha fazla kazanmaya başladığın zaman yanına mutlaka hisselere ekle arkadaşım. Çünkü tek hisseyle temettü yatırımcılığı çok doğru değildir. Bileşik getirinin gücünü kullanacağız çünkü. Bazen bir hissemiz o sene kötü gidebilir. Bazen bir hissemiz o sene temettü vermeyebilir. Bu yüzden söylüyorum. Şu anda yaptığın iş maddi gücün bu kadarsa evet doğru. Ama maddi gücün arttığı zaman da sadece Tüpraş'a yüklenirsen o zaman yanlış olur. Maddi gücün arttığında bunu 2, 3 hisse, 4 hisse olarak 5 hisseye kadar çıkarmanı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değildir diye de belirtirim. Sasa'yı uzun yıllar elinde tuttuysan zaten zengin etmiştir seni abi. Şu an girsen ne yapıp edeceği belli değil ki. Ereğli'de mesela 23-24 performansı enflasyonun çok çok altında. Yani paranın değerini koruyup koruyamayacağı hisselere %5 temettü veriyor diye tutmak ne kadar mantıklı. Şimdi arkadaşlar en son videomda biliyorsunuz Doğaç'ı örnek gösterdim. Orada bu arkadaş gibi düşünenler vardı. Bu arkadaşı tenzih ediyorum. Bu arkadaş gibi düşünenlere cevap olarak gösterdim. Şimdi dostum Sasa'yı uzun yıllar elinde tuttuysan zaten zengin etmiştir diyor. İyi de Sasa'yı zaten uzun yıllar elinde tutabilmek mesele. Anlatabildim mi? Uzun vadeli yatırımcı olabilmek mesele. Zaten olay bu. Sen Sasa'yı veya X hissesini uzun yıllar elinde tutuyorsan sen de zengin olacaksındır. Yani bu 2 kere 2 daha 4'tür. Şu an girsen ne yapıp edeceği belli değil ki diyorsun. Ya nasıl belli değil? Girin Sasa'nın sitesine, yatırımcı ilişkileri bölümünü açın. Adamların paylaştığı faaliyet raporlarına bakın, yatırımcı sunumlarına bakın. Adamlar ne kadar yatırım yapmışlar ve bu yatırımlar 2024'ün ikinci çeyreğinden itibaren devreye girmeye başlayacak. 2026 sonuna kadar da artık tam anlamıyla faaliyete geçecek. Ve bu yatırımların yıllık ciroya katkılarını yazmış adamlar. Yani nasıl bir şey belli değil, anlamış değilim. Ereğli'de de aynı şeyi söylemişsiniz. Evet, Ereğli 2 senedir, 2,5 senedir kötü gidebilir. Kötü gidiyor olabilir. Ama o Ereğli, kötü dediğiniz Ereğli bugün için bakın yılbaşından beri dolardan da çok kazandırmıştır, altından da çok kazandırmıştır. Emin olarak konuşabiliyorum. %5 temettü veriyor diye tutmak ne kadar mantıklı demişsiniz. Şimdi Doğaç videosunu izlediyseniz eğer %5 temettülerin, %7 temettülerin, %10 temettülerin nerelere gelebileceğini görmüş olmanız gerekiyor. Sırf Doğaç'tan sadece bu sene sadece temettü olarak 690 küsür bin lira temettü almışız. 5 sene biriktiren bir insan için konuşuyorum. Yani bu %5'lerin, %10'ların hisse getirisiyle beraber üstüne koya koya giderek temettü geliriyle beraber birleşip bir de üzerine bedelsiz falan verirse Ne kadar büyüyebileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Bence bunları tahmin edin. Bence bunlara inanın. Ne kadar çok mantıklı olduğunu göreceksiniz. Ne kadar mantıklı demişsiniz ya. Yani bu hesabı bütün temettü veren baba hisseler için yapın. Hepsinde ne kadar mantıklı olduğunu bence göreceksinizdir. Ereğli'de mesela demişsiniz ki 23-24 performansla enflasyonun çok çok altında. İyi de Ereğli'nin de yatırımı var. Bunu bilmiyorsunuz bence. Ereğli'nin de girin yatırımcı ilişkilerine, yatırımcı sunumlarına bakın. Adamlar yeni bir maden buldular. Ham maddelerin %40'ını, %50'sini buradan artık temin edecekler. Ve cirolarına yaklaşık 350 ile 500 milyon dolar arası katkı bekliyorlar. Yani bunlar ne büyük rakamlar, bunların farkında mısınız? Bu rakamlar gelmeye başladığı zaman bilançolarının nerelere gideceğinin farkında mısınız? İşte bunları araştırmadığınız için, bunları bilmediğiniz için size her hisse şu anda pahalı gibi geliyor. Her hisse şu anda size gitmiyormuş gibi geliyor. Ereğli 2 sene gitmemiştir ama önümüzdeki 2 sene öyle bir fiyatlanır ki hepimiz şoka girebiliriz, değil mi? Sasa 2 senedir, 2,5 senedir yerinde sayıyordur. İnsanları kahretmiştir. Öyle bir fiyatlanır ki hepimiz Sasa'nın daha önce neler yaptığını biliyoruz zaten. Yine aynı şeyleri yapmaya başlar. Hepimiz uzaktan izleriz, değil mi? İşte uzaktan izlemek istemiyorsanız böyle büyük şirketlere, yatırım yapan şirketlere yatırım yapacaksınız ki kazanabilmek adına diyeyim. Abi sorum şu. Biriktirilen temettü hissesi alınacak temettüye yetmiyorsa bu durumda fiyatı az olan diğer hisseye mi eklenmeli? Mesela Türk Traktör 1000 lira, Türk Traktör'den aldığım temettü 200 lira diyelim. Bu Türk Traktör almaya yetmiyorsa diğer Enerjisa gibi daha az fiyatlı hisse almak daha mı mantıklı? Yoksa üzerine 800 lira koyup bir Türk Traktör lotu almak mı daha mantıklı? Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sizin aldığınız temettü hisseden lot almaya yetmiyorsa nasıl olsa aylık olarak alım yapıyorsunuz. Aldığınız temettüyü de o aylık alımın üzerine koyup o şekilde aynı hisseden almanız daha mantıklı. Neden? Çünkü biz biriktirmeye oynuyoruz. Lot sayısını oynuyoruz. Paraya değil. Siz onu alıp da başka bir hisseye yatırırsanız bu sefer pahalı olan hissede çok geride kalmış olursunuz. Ucuz olan hissede çok ileriye gitmiş olursunuz. Aynı zamanda alımlarınızı eşit dağıtmazsanız, eşite yakın dağıtmazsanız, orantılı dağıtmazsanız belki bu büyük olan hisseniz bir rally yapacak. Onu kaçırmış olursunuz. Benim kendi fikrim burada. Eğer 200 lira temettü aldıysanız zaten aylık alım yapacaksınız. Aylık alacağınız meblağ atıyorum 2000 lira Türk Traktör için. Bunu 2200 lira gibi düşünüp o şekilde hisse almanız daha mantıklı gelir. Ha, Türk Traktör 1000 liradır. 2 tane hisse alabiliyorsunuzdur. 3 tane alamıyorsunuzdur. Üzerine kalan 200 lirayı ötekinin üstüne koyabilirsiniz ama mutlaka Türk Traktör'den hedefiniz olan aylık lotu da almanız gerekir arkadaşlar. Diğer hisselerinizden de hedefiniz olan lotu almanız gerekir. O lot sayınızın orantılı gidebilmesi adına. Diğer soruya geçelim. Bu benim asker arkadaşım falan herhalde arkadaşlar. Öyle yazmış çünkü.
Ya arkadaş, geriye dönük hesaplamak çok kolay. Sitesi de var, girip hesaplıyorsun zaten. İçerik çok boş. Gelecek 5 yılda da geçmiş 5 yıl gibi olacak mı? Bunlarla ilgili tahminler yürütüp onları anlatsanız daha iyi olacaktır. Sonuçta siz dahil kimse 5 sene önce 50K TL'lik Doğaç almadı. Kaçtı o tren? Önümüzdeki 5 yılda ne olabilir? Bunları anlatın insanlara. Benim portföyümde Doğaç yok. Doğru söylüyorsunuz. Ama niye hiç kimse 5 sene önce 50K TL'lik Doğaç almamış olsun? Ben bunu anlamadım. 50 bin liralık da almamış olabilir, 100 bin liralık almış olabilir, 1000 liralık almış olabilir, 2000 liralık almış olabilir. Yani niye buna inanmak istemiyorsunuz? Ben bunu anlamadım. Bu birincisi. İkincisi, gelecek 5 yılda geçmiş 5 yıl gibi olacak mı? Ben nereden bileyim arkadaşım gelecek 5 yılın nasıl olacağını? Ben medyum muyum? Yani siz bana diyorsunuz ki burada bunları boş ver, bunları anlatma. Sen gelecekten bana bir şeyler söyle. Ben o hisseyi alayım, zengin olayım. Yok öyle bir dünya kardeşim. Eğer zaten bunu yapabildiğini söyleyen varsa, ispatlayan varsa beni izlemeyin, onu izleyin. Ama ispatlayamıyor da böyle boş konuşanlar varsa onlardan da uzak durun. Siz bana resmen gelmiş burada medyumluk yap, müneccimlik yap, hayal sat diyorsunuz. Benim öyle bir yapım yok, kusura bakmayın. Kanalı ilk kurduğum günden beri herkese hep bunu söyledim. Kimseye hisse tavsiyesi vermem. Kimseye yatırım tavsiyesi vermem. Bana böyle sorular sormayın diye. Geleceği kimse göremez diye. Hemen hemen her videomda ben dahil böyle bir şey yaparsam oradan kaçın diye uyarmama rağmen hala böyle yorumlar yapabiliyorsunuz. Demek ki beni tanımamışsınız. Ben geçmiş verileri yayınlıyorsam eğer olmuş olan verileri yayınlıyorum arkadaşım. Bir hayal ürününü yayınlamıyorum. Olmamış bir şeyi yayınlamıyorum. Bayağı bildiğin 5 sene önce 50 bin liralık Doğaç olan adamın o kadar parası olmuş. Onu yayınlıyorum. Ama size kalsa kimse almamışmış. Kimse yapamazmışmış. Doğaç almamışmış. Bu kadar doğaçı kim aldı o zaman arkadaşım? Yani kendi yapamadığınız şeyleri başkasından çıkarmayın lütfen. Bunun hırsını başkasından çıkarmayın. 5 sene önce değil 10 sene önce de doğaçı alan çok insan vardı. 5 sene önce de doğaçı çok alan insan vardı. 2 sene önce de doğaçı çok alan insan vardı. Bu sene de doğaçı alan çok insan olacak. Ve 5 sene sonra yine ölmez sağ kalırsak doğaçın fiyatını yine göreceğiz. Ama siz ve sizin gibi düşünenler yine gelip buraya aynı şeyi yazacaksınız. Hiç değişmeyeceksiniz. Bu kafayla giderseniz eğer. Son kez söyleyeyim. Ben hiç kimseye hayal satmam. Ben gelecekle ilgili konuşamam. Çünkü müneccim değilim. Hayal de satmıyorum. Eğer benden böyle bir şey bekliyorsanız beni bir daha izlemeyin. Teşekkür ederim. Barış abi, mesela ben forumlarda 2010 civarlarındaki yorumları okuyorum. O zamanki Flash, Adana Çimento, Türk Telekom vesaire gibi temettü hisselerini görüp biriktirsek ama reel olarak pek fazla getiri olmasa nasıl olurdu?
Şu anki flash temettü hisseleri de uzun vadede isteneni vermezse boşuna mı kürek çekmiş oluruz? Koç iştiraklerini tenzih ediyorum demiş. Benim gibi genç arkadaşlara da çok büyük yol gösteriyorsunuz. Bu yatırım tarzını keşfetmeden önce şu anki ülke durumuna göre biz ne yapacağız? Birikim olmaz diye düşünüyordum. Ama inşallah birikimlerimiz işe yarar. Gereksiz yorumları takmayın, yola devam edin. Videolarınızı dört gözle bekliyorum demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Anladığım kadarıyla genç bir arkadaşımsın. Şimdi dostum 2010 civarlarındaki yorumları okuyorsun. Bunlar güzel. Neden güzel? O zamanki fiyatlarla şu zamanki fiyatları kıyaslıyor olabilirsin diye düşünüyorum. Adana Çimento, Türk Telekom gibi temettü hisselerini görüp biriktirsek demiştiniz. Türk Telekom'un başına geleni biliyorsunuz. Maalesef ama maalesef Türk Telekom gibi bir şirketi 5 milyar dolar gibi komik bir paraya Araplara sattık. Onlar da bir güzel bir kuruş ödemeden bankalardan kredileri çektiler çektiler. 1 lira kredi ödemeden, 1 lira vergi ödemeden, 1 lira faiz ödemeden kaçtılar gittiler. Ondan sonra Türk Telekom şu anda çoğunluğu bankaların elinde. O zamanki Türk Telekom'un gözdeliği şu anda maalesef kalmadı bu durumdan ötürü. Ama demişsiniz ki reel olarak pek fazla getirisi olmasa nasıl olurdu? Reel olarak pek fazla getirisi olmasa iyi olmazdı tabii ki. Yani sonuçta bu bileşik getiri sizin aldığınız hisse de reel olarak kazandıracak. Temettüsü ona göre artacak ve bu şekilde bileşik getirinin gücünü kullanacağız. Şu anki flash temettü hisseleri de demişsiniz. İstediğini vermezse demişsiniz. Şimdi ben temettü hisseleri olarak açıklamayacağım bunu. Şu şekilde açıklayacağım. Şu anda borsamızda öyle şirketler var ki dostum, inanın dünyada sayılı şirketler olan şirketler var borsamızda. Dünyanın gözdesi olan şirketler var. Türkiye'nin gözdesi göz bebeği olan şirketler var borsamızda. Bunları hepimiz biliyoruz zaten. Bunları tüm dünya biliyor. Biz de biliyoruz. Ve bu şirketler artık bir tabir vardır borsada, batması imkansıza yakın şirketler diye o şirketler için de gösteriliyorlar. Batması imkansıza yakın olarak da sadece şöyle bir şey söyleniyor aslında. O şirketin sahibi siyasete girerse batabilir diye söyleniyor. Öyle, onu da öyle izah edeyim. Hani batması imkansıza yakının ne kadar güçlü bir terim olduğunu anlayın diye. Şimdi böyle şirketler var karşımızda. Böyle şirketler sizce ekonomiyi, faizi, enflasyonu, dolar kurunu, euro kurunu incelemiyor, öngörmüyor mu zannediyorsunuz? Yani bizim gördüklerimizi onlar görmüyor mu zannediyorsunuz? Bu şirketler öyle iyi yönetiliyor ki arkadaşım, senden benden önce her şeyin önlemini alıp ona göre büyümeye devam ediyorlar. Zaten hepimiz de gördük bu enflasyon ortamında neler olduğunu, bu şirketlerin nasıl kazandırdığını, asla küçülmediklerini, bu enflasyon muhasebesine rağmen çoğunun öz kaynaklarını arttırdığını fazlasıyla gördük bilançolardan da, şirketlerin yaptığı yatırımlardan da. O yüzden isteneni veremezse diye düşünme, isteneni vermezse diye düşünme.
Yani bu büyük şirketler, kafa şirketler isteneni verecektir. Fazlasıyla verecektir. Zaten yatırımın amacı nedir? Bir şirket niye yatırım yapar? Enflasyonu, faizi yeneyim diye, onların üstüne çıkayım diye yatırım yapar. Yatırımın da doğrusu o değil midir? Enflasyonu yenersen, faizi yenersen, onun üzerinde kazanırsan sen doğru yatırım yapmışsındır, doğru iş yapmışsındır. Bu şirketler de onlara göre yönetiliyor. O yüzden hiç şüphen olmasın. Dünyanın güvendiği şirketlere bizim güvenmememiz biraz ayıp olur diye düşünüyorum. Yolunda da başarılar diliyorum. Seni tebrik ediyorum. Temettü için 6 hisse seçtim. Ancak beğendiğim diğer hisselerle birlikte sayı 10'a 12'ye kadar çıkıyor. Her ay yatırım için 6.000 lira ayırıyorum. Bunu 6 hisseye bölmek ile 12'ye bölmek arasında ne gibi farklar ortaya çıkar? Gelenekteki temettü kazancı açısından teşekkür ederim. Ne gibi farklar ortaya çıkar? Bir hisseye 1000 lira yatıracağınızda 500 lira yatıracaksınız. Daha az hisse alacaksınız. Daha az lotunuz olacak. Lotunuz daha geç birikecek. Daha az lotunuz olduğu için daha az temettü alacaksınız gibi şeyler çıkar, değil mi? Paranızı, var olan aylık ayırabildiğiniz parayı ne kadar çok hisseye bölerseniz o kadar az hisse alırsınız. Adet olarak bahsediyorum. Hisse sayınız çoğalır ama adet olarak o kadar az hisse alırsınız. O kadar az hisse aldığınız için o kadar az büyürsünüz. O kadar az temettü alırsınız. Bu bir gerçektir. Ama işlerinden bir iki hisse şov yapar. Beklediğimizden çok fazla kazandırır. O zaman belki farkı kapatabilir. Ama bunun riskine girmeye bence değer mi? Bence değmez. Farkları bu olur arkadaşım, gelenekteki temettü kazancı açısından. Sayın hocam, yaklaşık 1-2 senedir borsayı araştırıyorum. Yakın zamanda BIST 30'dan hisse portföyü yapacağım. Her ay belli miktar gelirimi ayıracağım. Bu süreç 5-10 yıl sürecek. Yaşım 25. 40-45 yaşıma geldiğimde ekonomik olarak özgür olmak istiyorum. Birilerinin altında birilerinin işini yapmaktan çok yoruldum. Bu soru değil arkadaşlar. Bunu çok gururlandığım için ben aldım. 25 yaşındaki bir arkadaşımız ben ve benim gibi kanalları izleyerek 1-2 senedir acele etmeyerek 1-2 senedir borsayı araştırarak bakın BIST 30'dan hisse portföyü yapacağım diyerek ne kadar bilinçli bir kararla her ay belli miktarda gelirimi ayıracağım. 5-10 yıl gibi bir süreçte yatırım yapacağım diyor. 40-45 yaşıma geldiğimde ekonomik olarak özgür olmak istiyorum. Birilerinin altında birilerinin işini yapmaktan çok yoruldum diyor. Bu yorum benim gurur kaynağım oldu arkadaşlar. Hani hep diyordum ya, bir kişiye bile dokunabilsek, bir kişiye bile bu yolu öğretebilsek, finansal okuryazarlığı yatırımı öğretebilsek, finansal özgür olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu öğretebilsek diye gerçekten çok gururlandım, çok mutlu oldum. Arkadaşım sen daha 25 yaşındasın. 10 sene değil 20 sene biriktir, 30 sene biriktir.
Emin ol hiç kimsenin altında iş yapmazsın. Kendin finansal özgür olursun. Çünkü bu kadar uzun süre biriktirip de bunu başaramayacak insan ben tanımıyorum. Sadece sabrını koru. Kötü zamanlarda hep geleceğin senin elinde olduğunu düşün. Borsanın kötü zamanlarından bahsediyorum. Ülkenin kötü zamanlarında, ekonominin kötü zamanlarında hep eskiye döneceğine, düzeleceğine düşün. Burada koca koca şirketlerin olduğunu, onların da normale döneceğini düşün. Ve psikolojini sağlam tut. Yatırımına devam et. Çok güzel bir gelecek seni bekliyor. Seni de tebrik ediyorum. İnşallah yolun çok açık olsun. Bol bereketli kazançlar diliyorum sana. Beni de çok memnun ettin bu yorumu yaparak. Bunun için de sana teşekkür ediyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sorularımız bu kadardı. Tekrar kusura bakmayın. İnanın çok zor çekiyorum bu videoyu. Tabi aralarda öksürüyorum, hapşırıyorum. Bunları kesiyoruz, siz görmüyorsunuz ama araya kötü sesler girmiştir. Sesim kısılmıştır. Bunlar için tekrar tekrar özür diliyorum sizden. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemezseniz memnun olurum arkadaşlar. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.